Selamünaleyküm arkadaşlar. 23 Ocak 2024 Salı günündeyiz. Şu an yukarı göle giden derenin oradayım. Mamle Baba'nın altında. Şu an yağmur yağıyor köyümüzde fakat çok fazla da sis var. Gördüğünüz gibi görüş mesafesi çok düşük. Şöyle şu şekil belli olur. Hacı Avni abigilin evi gördüğünüz gibi net olarak görünmemekte. Oysa çok yakın mesafe. Bu evde rahmetlik Mamo Daygil'in, tabi gördüğünüz gibi duvarlar bayağı bir açılmış. Özellikle şu sol köşe bayağı bir duvar ayrılmış. Neredeyse yıkılacak gibi. Köyün üstünde de müthiş bir sis var şu an. Benim de kedim kayboldu bir haftadır. Onu arıyorum ama bir türlü bulamıyorum. Çakal çok fazla. Çakal yemiş olabilir. Çok güzel bir kediydi arkadaşlar. Maviş. Daha önce videolarımda çekmiştim. Ama şimdi maalesef yok. Kayıp. Eskiden bu kısımlar hep evmiş arkadaşlar. Şu görünen yerde ev duvarı. Buralar hep evdi. Bu boşluktaki evlerin hepsini hatırlıyorum ben. Burasını falan. Tabii zaman geçtikçe, bakım olmayınca, evin içinde oturmayınca toprak evler maalesef ki su geçip yıkılıyor. Betondan daha sağlıklı fakat sıkıntısı su geçmemesi gerek. Su geçtiği an maalesef ev yıkılır toprak evlerde. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, buradan öbür mahalleye gideceğim arkadaşlar. Bugün yaşlıları ziyaret etme günüm. Hayır dualarını alalım. Çünkü bu dünyada dünya malı ve vesaire her şey çalışarak bir şekilde bulunabilir. Fakat yaşlılarımızın duası kolay kolay bulamayız. Dua almak şart. Çünkü bu dünyadaki en büyük silah her konuda duadır. Biz de elimizden geldiği kadar köyümüzün yaşlarını her gün olmasa bile bir gün durup bir gün ziyaret ediyoruz. Bize onlar çok dua ediyor. Allah hepsinden razı olsun. Allah cümlesine cümlemize merhamet etsin. Evet, gördüğünüz gibi sisten birçok yer görünmüyor arkadaşlar. Hava ise çok fazla soğuk değil arkadaşlar bugün. Yani sisli olmasına rağmen çok sert bir soğuk yok şu an itibariyle. Gecelere hariç tabi. Köyümüzün bu orta mahalleleri eskiden hep bu şekilde arkadaşlar. Genel olarak böyle kapalıydı. Evler hep bitişik olduğu için balkonlar da bitişikti. O sebepten genel olarak kapalıydı. Tabi zaman geçtikçe evler ömrünü doldurdukça yerine yeni beton evler yapılmaya başlandı. O yüzden bu şekil evler de pek kalmadı diyebiliriz.
Bu mahallede sis daha az arkadaşlar. Görüş mesafesi daha net. Daha fazla. Tabi maşallah bu sene güzel yağmur yağdı arkadaşlar. Bütün derelerde hemen hemen su var. Ve güzel şekilde akıyor. Tam bir terapi. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.